Biliyor musun, sen ve o kişi arasında çok özel bir şeyler olduğunu hissettiğin ama ikinizin de bunu konuşmaya cesaret edemediği o durum. Bağlantıyı hissediyorsun, kimyayı hissediyorsun, onun da aynı şeyi hissettiğini hissediyorsun. Ama bir nedenden dolayı ikiniz de bu tuhaf yakınlaşıp uzaklaşma, hissedip de kabullenmeme dansında kalıyorsunuz. Ve en kötüsü sürekli o şüphe içindesin. Acaba sadece bana mı öyle geliyor, o da aynı şeyi hissediyor mu? Yoksa ben mi kuruyorum? Bak sana bir şey söylemem gerek. Bazen aşk zaten oradadır. İki insan arasında zaten titreşiyordur. Ama korku daha güçlüdür. İncinme korkusu, reddedilme korkusu, her şeyi mahvetme korkusu, kendini çok fazla açığa çıkarma korkusu. Ve bugün sana ikinizin de birbirinizi sevdiğinizin ama korku yüzünden kilitlenip kaldığınızın 10 şaşmaz işaretini göstereceğim. Bu işaretlerin çoğunu tanıyorsan inan bana, duygu gerçek, sadece kabullenme cesareti eksik. Şimdi derin bir nefes al ve benimle gel. Çünkü belki de yaşadığın şey tam olarak budur. Zaten var olan, yaşanmayı bekleyen bir aşk. Bu neden oluyor? Korkunun anatomisi. İşaretlere girmeden önce açıkça bağlantı kuran iki kişinin bunu kabullenmekten neden bu kadar korktuğunu anlaman gerekiyor. İnsanları engelleyen birçok korku var. En yaygın olanı reddedilme korkusu. Ya açılırsam ve o aynı şeyi hissetmezse? Ya duygularımı açıklarsam ve onu sonsuza dek kaybedersem? Bir de incinme korkusu var. Daha önce acı çektiysen, hayal kırıklıkları yaşadıysan, kalbinin bir koruma kalkanı oluşturması doğaldır. Bu, yeniden teslim olmanı engelleyen duygusal bir zırh gibidir. Ve bak, arkadaşlığı mahvetme korkusu da var. O kişiyle zaten iyi bir bağın olduğunda bir şey denesek ve yürümezse arkadaşlığımızı bile kaybederim endişesi ortaya çıkar. Peki ne olur? İkiniz de bu arafta kalırsınız. Hissediyorsunuz ama konuşmuyorsunuz. Yakınlaşıyorsunuz ama kabullenmiyorsunuz. Etraftaki herkesin fark ettiği ama sizin ya da daha doğrusu sizin fark edip de yokmuş gibi davrandığınız bir gerilim yaratıyorsunuz. Ve işte o zaman işaretler belirmeye başlar. Aşkın zaten orada olduğunun, tanınmak için haykırdığının işaretleri. Devam etmeden önce sana neredeyse yasa dışı olan bir e-kitabı tanıtayım. Yasak El Kitabı, evli erkeklerde bile işe yarayan o kadar güçlü baştan çıkarma tekniklerini ortaya çıkarıyor ki dayanamıyorlar. Bu, herhangi bir erkeğin peşinden koşmasını, dikkat için yalvarmasını ve başkasıylayken bile seni düşünmesini sağlayan görünmez bir güce sahip olmak gibi. Ama dikkatli ol, bu el kitabını açtıktan sonra bir daha asla aynı kişi olmayacaksın. Link yorumlarda. 1. İşaret. Çelişkili davranış ilk işaret, bu tamamen çelişkili davranış. Birbirinizden kaçınıyorsunuz ama aynı zamanda sürekli birbirinizi arıyorsunuz. Şöyle ki, bir yere geldiğinde onu gördüğünde gözlerini kaçırıyorsun. Meşgul gibi davranıyorsun, onun orada olduğunu fark etmemiş gibi. Ama derinlerde onun orada olacağını biliyordun.
Aslında sadece bu yüzden oraya gittin ve o da aynı şeyi yapıyor. Çok yaklaşmaktan kaçınıyor, fazla sohbet başlatmıyor ama her zaman seninle aynı ortamda olmanın bir yolunu buluyor. Her zaman. Bu, birbirinize yapışık olmadığınız ama aranızda görünmez bir yörünge olduğu anlamına gelir. Farkında bile olmadan birbirinizin etrafında dönüyorsunuz. Ve en çılgınca olanı ne biliyor musun? Her zaman diğerinin nerede olduğunu biliyorsunuz. Doğrudan bakmasan bile ortamdaki varlığını hissediyorsun. Çıkıp çıkmadığını, gelip gelmediğini, kiminle konuştuğunu biliyorsun. Bu kaçınma ama arama kalıbı klasiktir. Kalbin yaklaşmaya çalışırken zihnin kendini korumanı emrediyor ve bu iki taraf çatıştığında bu tuhaf dansta kalırsın. Bunda kendini tanıdıysan not et, ilk işaret onaylandı. İkin işaret, derin sohbetler. İkiniz nihayet konuştuğunuzda konu derinleşiyor. Çok derinleşiyor. Bu, naber, günün nasıldı gibi boş bir sohbet değil. Hayır, hayattan, hayallerden, korkulardan, gerçekten önemli olanlardan bahsediyorsunuz. Felsefeden, inandığınız şeylerden, gerçekten kim olduğunuzdan. Bunlar, dünyanın durmuş gibi göründüğü o gece, geç saat sohbetleri ya da bir partinin ortasında etrafta başka insanlar olduğunu unutup saatlerce bir köşede kaldığınız sohbetler. Bu sohbetlerden onun seni daha önce kimsenin anlamadığı bir şekilde anladığını hissederek ayrılıyorsun ve onun da aynı şeyi hissettiğini biliyorsun. Ama sonra garip kısım geliyor. Ertesi gün ya da birbirinizi bir dahaki gördüğünüzde herkes sanki o an hiçbir şey olmamış gibi davranıyor. Ah, sadece sohbet ediyorduk. İyiydi değil mi? Daha sık konuşmalıyız. Ama sen bunun sadece sıradan bir sohbet olmadığını biliyorsun. Gerçek bir bağlantı, gerçek bir yakınlık, paylaşılan bir kırılganlıktı. O kadar özeldi ki, sadece ikinizin de bunun ağırlığını itiraf etmeye cesareti yok. Ve bak, bu kadar derin sohbetler herkesle olmaz. Bu şekilde açıldığında orada zaten bir güven, zaten bir aşk var demektir. Üçüncü işaret, gizlenmiş kıskançlık. Üçüncü işaret ve bu her şeyi ele veriyor. Kayıtsızlık gibi görünen kıskançlık. Onu başka bir kızla konuşurken görüyorsun ve göğsünde o sıkışmayı hissediyorsun. Ama belli edemezsin değil mi? Çünkü siz bir şey değilsiniz. Bu yüzden her şey yolundaymış gibi davranıyorsun, umursamadığını bile. Ama içeride alev alıyorsun, göz ucuyla izlemeye devam ediyorsun. O kim? Ne konuşuyorlar? Acaba ondan hoşlanıyor mu diye düşünüyorsun. Ve en kötü kısım, o masum soruları sormaya başlıyorsun. Ah, az önce konuştuğun o kız kimdi? İyi görünüyordu. Sanki sadece sıradan bir merakın varmış gibi. Ama sıradan olmadığını biliyorsun. Bu saf kıskançlık. Ve o da sana karşı tamamen aynı şeyi yapıyor. Sen bir erkekten bahsettiğinde sesi değişiyor. Biraz sessizleşiyor, biraz garipleşiyor. Sonra o ince yorumu yapıyor. Öyle mi? Peki bu adamla yakın mısınız? Arkadaşlar, kıskançlık birdenbire ortaya çıkmaz. Biz sadece gerçekten önemsediğimiz kişiyi kıskanırız.
Duygu olmasaydı gerçek kayıtsızlık olurdu. Ama değil, kıskançlık, kayıtsızlık arkasına saklanmaya çalışıyor. Ve bu, ağız konuşmaya cesaret edemese bile kalbin zaten seçtiğinin çok net bir işaretidir. Dördü işaret, yüzeyselin ötesinde tanıma. Dördüncü işaret, birbirinizi yüzeysel olmanın çok ötesinde tanıyorsunuz. Onun hakkında muhtemelen ailesinin bile bilmediği şeyleri biliyorsun. Korkularını, çocukluk travmalarını, gizli hayallerini, onu inciteni, onu mutlu edeni biliyorsun. Ve o da seninle ilgili aynı şeyleri biliyor. Senin güvensizliklerini, hikayelerini, herkese anlatmadığın o şeyleri biliyor. Aranızda derin bir duygusal yakınlık var. Normalde sadece ciddi ilişkilerde var olan türden bir yakınlık, bilirsin. Ama sonra çelişki geliyor. Sohbet biz neyiz veya benim hakkımda ne hissediyorsun noktasına yaklaştığında birisi konuyu değiştiriyor. Her zaman. Bu, ikinizin de geçmeye cesaret edemediği görünmez bir çizgi gibi. Her şeyi konuşabilirsiniz ama bariz olanı konuşamazsınız. Aranızda ne olduğunu. Ve bak, derin yakınlık ile duygusal kaçınmanın bu kombinasyonu tesadüf değildir. Bu bir korunmadır. İkiniz de biliyorsunuz ki bu konuya dokunursanız çok gerçek olacak ve çok gerçek olmak korkutur. Ama benimle düşün, birini bu şekilde tanıdığında, bu kadar suç ortaklığı olduğunda bu zaten aşktır. Sadece var olana bir isim vermek eksik. Beşin işaret, rahat sessizlik beşinci işaret ve bu çok güzel. Aranızdaki sessizlik çok rahat. Biriyleyken yaşanan ve kimsenin ne konuşacağını bilemediği o garip sessizliği biliyor musun? O boşluğu herhangi bir boş konuşmayla doldurma ihtiyacını. Peki, onunla öyle değil. Birlikte mutlak sessizlik içinde kalabilirsiniz ve bu sorun değil. Garip değil, rahatsız edici değil, hoş. Birlikte araba kullanıyor olabilirsiniz, yan yana oturuyor olabilirsiniz ya da sadece aynı mekanda var olabilirsiniz ve sessizlik mükemmel görünüyor. Sohbeti zorlamaya gerek yok, ilginç bir şey düşünüyormuş gibi yapmaya gerek yok. Ve neden biliyor musun? Çünkü rahat sessizlik sadece gerçek bir bağlantı olduğunda var olur. Sadece performans göstermeye, etkilemeye gerek kalmadan, sadece olmak için yeterince güvende hissettiğinde. Bu tür bir rahatlık nadirdir, çok nadir. Hayatımız boyunca sessizliğin ağır olmadığı birini ararız ve bulduğunda bu özeldir. Bu yüzden onunla sessiz kalabiliyorsan ve endişe yerine huzur hissediyorsan bu küçük bir şey değildir. Bu, kelimelerin çok ötesine geçen bir yakınlığınız olduğunun işaretidir. 6. İşaret, enerjiyi hissetmek. 6. işaret ve bu açıklanamaz olana yakındır. Onu görmeden bile enerjisini hissediyorsun. Bunu nasıl açıklayabiliriz? Diyelim ki bir yerdesin, başkalarıyla konuşuyorsun, kapıya arkanı dönmüşsün ve aniden onun yeni geldiğini biliyorsun. Görmedin, duymadın ama biliyorsun. Ortamın enerjisi değişir. Tüm vücudun alarm durumuna geçer, kalbin biraz hızlanır ve baktığında işte orada. Ve bu bir tesadüf değil, bu her zaman oluyor.
Onu doğrudan görmesen bile etrafta olduğunu her zaman hissediyorsun. Bazıları buna kimya der, diğerleri enerji bağlantısı der. Bilimsel olarak bilinçaltının yakaladığı ince sinyallerin birleşimiyle açıklanabilir. Ama sonuçta adı önemli değil. Önemli olan bu tür bir algının yalnızca derin bir şekilde bağlı olduğun biriyle gerçekleşmesidir. Vücudun, enerjin, tüm varlığın onun frekansına ayarlanmıştır. Ve bunun kuruntu olduğunu düşünüyorsan, daha önce gerçekten sevmiş herhangi birine sor. Sana evet, hissedersin diyecekler. Her zaman hissedersin. Bu yüzden bu senin başına geliyorsa, emin ol bu senin kafanın içinde değil, bu gerçek. Ve aşkın zaten orada, ikiniz arasında titreştiğinin bir başka işaretidir. Yedinci işaret. Geri çekilme yedinci işaret. Bağlantı çok gerçek olduğunda uzaklaşırsınız. Bu hem klasik hem de sinir bozucu. Her şey akıyor, birbirinize çok yakınsınız, bağlantı inanılmaz ve aniden biri geri çekiliyor, basitçe kayboluyor, uzaklaşıyor, birkaç gün ortadan kayboluyor ve sen anlamıyorsun. Ne oldu? Her şey çok iyiydi. Sonra bir süre sonra geri geliyor, sanki hiçbir şey olmamış gibi ve döngü tekrarlanıyor. Yakınlaşma, yoğunluk, uzaklaşma, geri dönüş. Sana ne olduğunu açıklayayım. Bağlantı çok yoğun, çok kırılgan, çok gerçek hale geldiğinde korku şiddetle vurur. Bu tehlike, kendini çok fazla açığa çıkarıyorsun diye bağıran dahili bir alarm gibidir. Ve doğal tepki geri çekilmektir. Mesafe yaratmak, kendini korumak. Çünkü bir şey çok güçlüyse kontrolü kaybederiz. Ve kontrolü kaybetmek korkutur. Ama ilginç olan ne biliyor musun? O kişi her zaman geri gelir. Her zaman. Çünkü aşk korkudan daha güçlü çeker. Günler, haftalar sürebilir ama geri gelir. Ve bu döngüyü yaşıyorsan bu seni sevmediği anlamına gelmez. Aslında tam tersi anlamına gelir. Seni o kadar çok seviyor ki bunun yoğunluğundan korkuyor. Bu yüzden kaçıyor ama uzak kalamıyor. Bu kendine zarar veriyor mu? Evet. Sağlıklı mı? Hayır. Ama insancıl ve duygunun hem gerçek hem de korkutucu olduğunun çok net bir işaretidir. 8. İşaret. Başkalarının fark etmesi 8. işaret. Başkaları sizin görmezden geldiğiniz şeyi fark ediyor. Arkadaşların zaten söyledi değil mi? Arkadaşlar, siz ikiniz hemen çıkmalısınız. Aranızdaki kimya bariz. Ne zaman kabulleneceksiniz bunu? Ailen yorum yapıyor. Sizi zar zor tanıyan o iş arkadaşın bile fark ediyor ve sizi konuşurken gördüğünde siz birlikte misiniz diye soruyor. Ve siz her zaman aynı şeyi cevaplıyorsunuz. Biz mi? Hayır, biz sadece arkadaşız ve gülüyorsunuz. Ama o gülüş biraz tuhaf, biraz gergin, Biraz lütfen konuyu değiştir gibi. Bak, herkesin sizden başka fark etmesinin bir nedeni var. Bakış açısı. Dışarıdan bakanlar, içeridekilerin itiraf etmeyi reddettiği şeyleri net bir şekilde görüyor. İnsanlar birbirinize nasıl baktığınızı görüyor. Birlikteyken oluşan enerjiyi görüyor. Farkında bile olmadan birbirinizi nasıl aradığınızı görüyor. İkiniz dışında herkes için bariz olan bağlantıyı görüyorlar. Ve neden biliyor musun? Çünkü o kadar meşgulsünüz ki inkar etmekle, kendinizi korumakla, kaçınmakla, bariz olanı görme yeteneğinizi kaybettiniz. Şunu yap. Bir saniyeliğine dur ve düşün. Kelimenin tam anlamıyla herkes fark ediyorsa, haklı olma ihtimalleri yok mu? Aşk, söyledikleri kadar bariz değil mi? Spoiler, öyle. 9'un. İşaret, bahane üretme 9. İşaret. Birbirinize yakın olmak için bahaneler üretiyorsunuz. Ah, buradan geçiyordum ve o kitabın sende olduğunu hatırladım. Alabilir miyim? Bir konuda fikrine ihtiyacım var. Bana yardım edebilir misin? Sevdiğin o yere gidiyorum. Gelmek ister misin? Her zaman bir neden vardır. Her zaman meşru, mantıklı, rasyonel bir gerekçe vardır. Ama derinlerde bunun bir bahane olduğunu biliyorsun. Sadece onu görmek istiyorsun. Sadece yakın olmak istiyorsun. Sadece peşinden koşuyormuş gibi görünmeden iletişime geçmek için kabul edilebilir bir nedenin olmasını istiyorsun. Ve o da tamamen aynı şeyi yapıyor. En yaratıcı bahanelerle ortaya çıkıyor. Geçen gün evinde bir şey unuttum. Telefonumda bir sorun var. Sen anlarsın bu işlerden. Şunu aldım ve seni hatırladım, seversin diye düşündüm. İkiniz de sadece birlikte olmak istediğiniz için olduğunu kabul etmeden birbirinizi görmek için durumlar yaratma konusunda ustasınız. Ve bu neyi gösteriyor biliyor musun? Yakın olma arzusunun gururdan daha güçlü olduğunu. Duyguyu kabullenmiyorsunuz ama uzak kalamıyorsunuz. Bu yüzden köprüler kuruyorsunuz, nedenler icat ediyorsunuz, fırsatlar yaratıyorsunuz. Kayıtsızlık olsaydı hiçbir bahaneye ihtiyacın olmazdı. Sadece aramazdın. Ama arıyorsun her zaman. Ve bu zaten her şeyi söylüyor. 10. işaret, rastgele anlarda düşünmek ve 10. işaret, günün en rastgele anlarında onu düşünüyorsun. Uyanıyorsun ve o ilk düşüncen oluyor. İşte odaklanmışsın ve aniden zihnine giriyor. Sokakta bir şey görüyorsun ve bundan hoşlanırdı diye düşünüyorsun. Bir şarkı dinliyorsun ve onu hatırlıyorsun. Bir meme görüyorsun ve hemen ona göndermek istiyorsun. İstemesen bile sürekli kafanın içinde. Dikkatini dağıtmaya, başka şeylere odaklanmaya çalıştığında bile geri geliyor. Her zaman geri geliyor. Ve bu sadece sıkıldığında veya yalnız kaldığında olmuyor. Her zaman. Sen ne zaman olduğunu bile fark etmeden zihinsel alanını istila etti. Ve bak, bu takıntı değil, bu aşk. Birini sevdiğinde o kişi doğal olarak düşüncelerinin bir parçası olur. Beyin basitçe her şeyi onunla ilişkilendirir. Çünkü o çok önemli hale gelmiştir. Rasyonelleştirmeye çalışabilirsin, kontrol etmeye çalışabilirsin.
Ama aşkın istilacı düşüncesi mantığa uymaz. Kalp zaten seçti ve zihin sadece ayak uydurmaya çalışıyor. Bu yüzden tüm gün istemeden onu düşünüyorsan, en beklenmedik anlarda ortaya çıkıyorsa, sanki kafanın içinde yaşıyormuş gibi hissediyorsan, bu tesadüf değildir. Bu kalbinin yüksek sesle ve net bir şekilde söylediğidir. Ben bu kişiyi zaten seçtim. Sadece senin dinlemeye cesaretin eksik. Şimdi ne yapmalı? Şimdi bu işaretlerin çoğunu tanıdın ve kendi kendine soruyorsun. Şimdi ne yapacağım bu bilgiyle? Bak, sana karşı dürüst olacağım. İki seçeneğin var. Bu sonsuz arafta kalmaya devam etmek ya da kırılgan olmaya cesaret etmek. Bu arafta kalmaya devam etmek, o yakınlaşıp uzaklaşma dansına, hissedip de kabullenmemeye, yarım bir aşk yaşamaya devam etmek demektir. Güvenli midir? Evet. Reddedilme riskini almazsın ama gerçek aşkı da yaşamazsın. Öte yandan kırılgan olmaya cesaret etmek, kartları masaya koymak demektir. Ellerin titrese bile, kalbin hızla çarpsa bile dürüst bir konuşma yapmak demektir. Dramatik olmak zorunda değil. Dizi ilanları gibi olmasına gerek yok. Basit olabilir. Bak, sana karşı dürüst olmalıyım. Aramızda bir şeyler olduğunu hissediyorum ve senin de bunu hissedip hissetmediğini bilmek istedim. Evet, korkutucu. Evet, ters gidebilir. Ama reddedilmekten daha kötü olan ne biliyor musun? Pişmanlık. Tüm hayatını ya şöyle olsaydı diye düşünerek geçirmek. Cesaretin olsaydı nasıl olurdu şüphesiyle yaşamak. Ve bak, ikiniz de bunu hissediyorsanız, onun da korkuyor olma ihtimali çok yüksek. O da senden bir işaret bekliyor. O da kilitlenmiş durumda. Bazen birinin ilk adımı atması gerekir. Ve belki de o kişi sensin. O korkak olduğu için değil. Bazen aşkın korkudan çıkıp gerçeğe girmesi için bir itmeye ihtiyacı olduğu için. Sana zamanla öğrendiğim bir şeyi söyleyeyim. Cesaret, korkmamak demek değildir. Cesaret, korkmak ve yine de yapmaktır. Ve gerçekten sevmek cesaret gerektirir. Çünkü aşk kırılganlıktır, risktir, teslimiyettir. Kendini açığa çıkarmadan, incinme riskini almadan sevmenin bir yolu yoktur. Ama pişmanlıkla yaşamak, kendini o kadar çok korumak ki iyi hiçbir şeyin girmesine izin vermemek. Bu, herhangi bir reddedilme acısından çok ama çok daha kötüdür. Bu işaretlerin çoğunu tanıdıysan, aşk zaten var. Zaten orada, ikiniz arasında titreşiyor. Sadece zaten gerçek olana bir isim verme cesareti eksik. Ve belki de bu video ihtiyacın olan itmedir. Evrenin sana verdiği işaret, mükemmel anı beklemeyi bırak, ilk adımı atmasını beklemeyi bırak, korkunun hayatını kontrol etmesine izin vermeyi bırak. Bu aşkı yaşamayı hak ediyorsun, denemeyi hak ediyorsun, gerçeği bilmeyi hak ediyorsun, ne olursa olsun. Şimdi derin bir nefes al, sahip olduğun tüm cesareti topla ve git. Çünkü sonuçta hayat yarım aşklar yaşamak için çok kısa.
Ve bu videoyu beğendiysen yorumlarda bırak. Bu işaretlerden kaç tanesini tanıdın? Ve bunu şimdi yaşıyorsan bana söyle. Cesaretin olacak mı yoksa korkunun kazanmasına izin mi vereceksin? Kocaman bir kucaklama ve unutma, hissetme cesareti, yaşama cesaretidir. Aşkın korku yüzünden kaçmasına izin verme.